Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günde dört saat çalışma adlı bir video çekeceğim. Giriş birazdan uzaktan olmuş olabilir, biraz uzaktan olmuş olabilir. Kusura bakmayın bu yüzden, çünkü e, şu anki eve yeni geldik. Şu an Ankara'dayım. E, arka planımda biraz dağınık arkadaşlar ve masa olarak arkadaşlar yani e, sonradan çıkarılmış masayı kullanıyorum. Burada kendi çalışma masam yok ama bu masada oldukça geniş bir masa. Bugün kendime bir plan hazırladım. dört saat için arkadaşlar burada planlarım var. Hepsi burada. Ayrıca arkadaşlar e, yandan saat ikide e, bir yarışmaya gireceğim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda olacak bir yarışmaya. İlk başta arkadaşlar şu anda on üç kırk yedi saat, ikiye on beş dakika var. Yani videoya başlayana kadar elli geçe olur. Ben ilk başta matematikten başlayacağım. Matematik kitabımı da şöyle göstereyim. Tonguç Akademi'nin sıfırdan dokuza serisini çözeceğim ilk başta. Ayrıca da fizikten de arkadaşlar yanında da fizik çalışacağım. Fizikten de Aydın Yayınlarından şu kitabını çözeceğim. Bu kitaba yeni başlayacağım. Bu kitaba biraz daha önce başlamıştım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce şunu hatırlatayım. Eğer bu videoya otuz beğeninin üzerinde beğeni gelirse bunun beş saati gelecek. Ve eğer yorumlarda da isterseniz arkadaşlar günde dört yüz soru beş yüz soru olarak da bu serinin yeni bir bölümü gelecek. Geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuz var arkadaşlar bizim. Oraya da gelebilirsiniz. Orada da güzel şeyler yapıyoruz. Çok uzatmayalım, direkt videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün tamı tamına dört saat beş dakika, yani beş dakika aksama oldu ee, öncesinde. beş dakikayı sonra da tekrardan beş dakika olarak telafi ettim. Bugün dört saat çalıştık. Saat şu anda beşi kırk geçiyor. Yani bugün dört saat çalıştık. Bu görevimiz başarılı. Ayrıca arkadaşlar videoda nasıl çalışılır veya nasıl soru çözme taktikleri yapılır diye e, birazcık da öneriler vermiş oldum aslında. Yani siz beni böyle güzel bir şekilde izlediyseniz arkadaşlar zaten nasıl soru çözdüğümü, e, nasıl soruları nasıl yaptığımı görmüşsünüzdür. Ve sonunda da tabii ki nasıl kontrol ettiğimi görmüşsünüzdür. Yani bu videodan bunları çıkarabiliriz. Bunun arkadaşlar beş saatini istiyorsanız yorumlar kısmından belirtmeyi ve dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinizi seviyorum. Görüşürüz.